Ali.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar e, nor, e, aslında görev yapacaktık ama e, bir kere de normal oynayalım dedik. E, oynuyoruz şu anda.
Biraz, Biraz geriden başladı.
Aynen. E, onun için kusura bakmayın.
Al, Al kanka. kanka.
Tamam, ver. Arkadaşlar bu arada Fortnite videolarını çok seviyorsunuz. Atmaya çalışıyorum ama e, çok atamıyorum. Onun için e, gene kusura bakmayın. Yoksa her gün atabilirdim. Ve arkadaşlar bugün akşam canlı yayınımız olacak. E, gene bu sefer Twitch'ten canlı yayınımız olacak. Orayı da e, ona da gelmeyi bekliyoruz. İyi seyirler.
Kanalın, kanalın ismi ne kanka?
Kanka e, çık, yazınca çıkmıyor ya. Başka bir şeyler çıkıyor.
O, Bana, Bana da çıkıyordu kanka. Benim, benim de kanalımda öyle oluyordu. Ben ben adımı fulledim yalnız, haberin olsun.
Ben kanka ben e, levili pompalı tüfeği altın yaptım. Bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like e, şey neydi onun adı? Güzel bir like patlaması diliyoruz. Like atmayı unutmayın. Neden sıfır kişiyiz lan?
Benim, Benim bir kilim var.
Helal. Benim de bir kilim var.
ben, ben şu an kalkanı full, kalkanı full. Dur, dur kanka ya. Mia direkt alalım, kalkanı ondan sonra.
Arkadaşlar bu arada ben e, P C'den oynuyorum. Onu önceden diyeyim. Arkadaşım da bilgisayardan oynuyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Mal mısın oğlum, ne yaptın? Hı? Arkadaşlar bakın bu eski Miyav kedi. Küçücük boyuyla kullanıyor. Hop ben şunu alayım.
Bana, Bana versin kanka. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam gel gel.
Yok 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 istemiyorum istemiyorum gerçekten.
Al.
Kanka gittim bile.
Oo.
Şimdi ben, Şimdi ben kalkan fulleme evine gidiyorum.
Hı, tamam.
Kanka niye bu kadar fazla materyal veriyor?
Ney?
Baksana yani şey oluyor.
Oo, düşürdüm.
Ağacı elliden aşağı düşmüyor.
Vallahi. Al oldu elli beş. Kanka buraları kır. Arkadaşlar bu arada beni arkadaşlıktan ekleyebilirsiniz. Ee, Ali seni de ekleyebilirler mi?
Fark etmez, fark etmez.
Ali'yi de ek ekleyebilirsiniz. Bakın e, şurada efsanefes falan yazıyor orada. Bize ekleyebilirsiniz.
Ve açıklamada link açıklamada linki belki koyarım. Oradan Fortnite falan indirebilirsiniz. Değişik oyunlara.
Öyle. Araba gidelim. Dur, dur, dur ya, gitmeyin gitmeyin. Gel balığa, balığa gidelim.
Balık.
Kalkan çok çıkmadı.
Kanka dur. Ben ee, şey hop bir diye attım. Oha. Ne kadar uzakta lan.
İki metre var kanka, sıkıntım var.
Tamam arkadaşlar, bu arada yorum yazmayı da sakın unutmayın. Yırtık balığı çıktı.
Tamam, çok, çok iyi, basıp gideriz.
Ama şu anda basmayalım.
Kanka bir tüfek var, gel alın istersen.
Bu ne lan? sıfır nokta sıfır.
Kanka, Kanka o hani, hani o kristaller var ya.
Ha.
On, on, onun özelliğini balık olarak veriyor.
İyi. Çektim. Kardan balık. Kanka oltayı oltayı sen al.
Tutma tutma tutma. Pompa, kanka pompayı ben alacaktım. Her şeyi
Ha, tamam tamam. Alalım.
Al.
Kanka Alırız.
adam. adam. Aa, aa.
Bunlar noob oynuyor ya.
Direkt.
Nak.
Nak onu.
Nak bu da nak.
Adamsın.
Çok güzel.
Amca.
Evet arkadaşlar, şu anda adamlara daldık. Adamlar maalesef çok kötü oynuyordu. Kanka A W P var, aldım. Mermim var mı peki?
Bak kaç, kaç tane var?
Oy.
Kanka, kanka mini alacak yerim var mı?
Yok. Ben double pump oynuyorum kanka.
Dur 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 kanka.
Ha tamam bak bak tam tam. Kanka double pump şey yaptığım için şey yapamam. Ama kanka sen basacaksın. Ben basamam.
Niye kanka?
Benim önemli eşyalarım var.
Gibi.
Mesela mor A K, altın, altın levyeli. Aa bastın mı? Gel gidelim. Hadi gel gidelim, hadi gel. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla.
tamam, Tamam, tamam. Oyuna, Oyuna odaklanalım.
Arkadaşlar bu arada e, bazen biz konuşmayabiliriz. Değil yani onu. Aynen. Ar kanka, X P var.
kanka, kanka
X P var lan burada.
Tamam, ben onların hepsini, ben onların hepsini aldım.
Tamam.
Sen al. Sen al.
Adam uçuyor. Adam uçuyor adam.
Nerede? Nerede? El, el, ciddi mi var?
yetmiş altı nak. Sen mi sıktın az önce?
Ben, ben sıktım kanka adam. Adam adam vurdum. Ne çıktı adamlar?
Arkadaşlar bir kişi şu andan atladık. Kanka iki tane levyeli tüfek oynayacağım.
Kanka onları boşuna adam.
Allah. Kanka ben öldüm. Ama kanka adama otuz üç vurdum. Alırsın. Sık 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 sık. Helal yirmi iki. Kanka dal ya, alırsın. Adamın canı
Alacağım evet.
otuz üç vurdum ben ona. Pompalı çek, pompalı çek.
Kenarda.
Üstte. Vur, vur. Ah be. Çok az Neyse.
Ölüyordu. En azından yakına girdik.
Aynen. Arkadaşlar şu anda yanlışlıkla benim yüzümden öldük. Ama yapacağım bir şeyim yoktu. Adam geldi beni ezdi.
Hakan benim yüzümden. Çünkü ben senden çok uzağa atladım.
Aynen.
Ama
Ama benim de suçum ya. Ben de daldım.
Ben biraz, biraz sakin oynayacaksın bu oyunu.
Arkadaşlar bu arada e, ne diyecektim ya? Eee, he, arkadaşlar sizin savaş biletiniz var mı? Yok mu? Hangi karakterleriniz var? Onları da söyleyebilirsiniz. Kaç vapeliniz var?
Kaç levelsiniz?
Aynen. Arkadaşlar bu e, kanka biraz sonra da şey yapar mıyız? Onun adı neydi ya?
Ver. Ver. X P. Hangisi?
Şey, onun adı neydi? Ee, Skybase, Skybase.
Ha, yaparız yaparız ya.
Arkadaşlar biraz sonra iki üç el girdikten sonra Skybase yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Gene o, orada yayın açacağım. Bugün üç tane video birden gelecek. iki tane sabah, bir tane akşam. Bomba gibi geliyoruz. Nereye?
Boss.
Boş. Koş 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 koş. Kanka koş, aman ne koşun ya. Koş ne alaka? Kanka boss'u öldürebileceğiz mi?
Kanka kolay, kolay ya. iki yüz canı var. yüz kalkan yüz can.
iki yüz canlı alırız o zaman. Kanka bak bana e, şey levyeli pompalı tüfek miydi adı neydi? Onu ver tamam. Başka bir şey istemiyorum. Tamam mı?
Orada bir şey var mı? Bir şey buldum bende.
Aynen o shield ellilik.
Adam aa, bot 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 bot.
Kanka bende hafif var. Alırız.
Alamayız alamayız. alamayız. Çok çok gel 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 sen
Allah belanı, boss bana dalıyor. Kanka boss var burada, gel. Ben bayağı bir canını azalttım. Üf, öyle bir canını azalttım ki kanka sen de gerisi.
Le, hangisi? Hangisi kanka
Ee, sen roket atarı daha iyi kullanıyorsun. Dur mermisini de
Kanka roketleri verir misin? Roketler. Al kanka. Kanka. Leech.
Teşekkür. Arkadaşlar burada boss bak bu arkadaşlar buradaki boss'u nasıl kesersiniz?
bak,
Birisi üste gidecek. Sonra bir tane pompalı mıdır nedir, makine mi, makineli tüfek midir onunla da alacak. Diğeri de alttan pa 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 diye az önce yaptığımızı yapacak ve boss'u çok kolayca kesebiliyorsunuz.
Öyle, Öyle yapmalarına da gerek yok. Kolay kolay ölüyor.
Aynen.
Yani.
İkinci taktikte uzaktan sıkabilirsiniz. Kanka ben A W P buldum. Şu level tüfeği bırakayım mı? Ama bırakmayayım ya. Uzaktan silahım yok. Var da.
Yok yok yalnız.
Aa evet. Kanka mermim var mı ya?
Hangisi? Tartışmayı diyorsan bende de on tane var.
Bütün hepsi. Sadece hafif hafif lazım değil.
Hepsi
Hafif hafifi de ben bıraktım.
O da,
Kanka bıcı bıcı suyu.
Bıcı bıcı, bıcı suyu ne lan?
Ne bileyim biz de hep arkadaşlarınla öyle bir ad kurardık. Fondipe.
Har har suyu ne alaka onu anlamadım.
Ne? O kanka pompalı. Ben şu levyeliği çok seviyorum ya. Efsane bir koyuyor adam yamuluyor.
Ya onu- Kanka onun çekme süresi falan var o yüzden kötü. Taktikler daha güzel.
Kanka ama ikisi de iyi ya.
Kanka kaç altının var senin?
iki yüz yetmiş.
Azmış kanka ya.
Ne oldu?
Bende, Bende de on bin tane var o yüzden.
Oha.
Maksimum on bin.
Efe sen davet mi atıyorsun? Davet mi atıyorsun? Kanka biraz altın versene bana. beş bin tanesini bana ver.
Kilitli görünüyor. Bak bak atamıyorum.
Aa,
Bak kanka sandıklardan bir çıktı. Bak şurada altın vardı, aldın mı?
Aldım ama beş tane. Ben şu Efe davet atıp duruyor.
Gel kanka. Kanka gel.
Efe biraz yalnız kalsın ya. Bana o kadar şey yaptı. Ama kanka Efe de yanlışlık yaptı yani. Öyle demeyecekti.
Kanka bunu niye burada anlatıyorsun ki?
Kanka
Tam
yayındayız yani. Bir şey olmaz.
Yayın mı bu? Ben, ben video zannettim.
Hem yayın hem video.
Ne yaptın, ne yaptın kanka?
Bir şey yapmadım.
İyi, şu an durumu. Mesela kanka benim yerim var, benim yerim var.
Ee, yayını durdurmaya çalıştım da annem oda baskını yaptı.
Yayın, yayın, yayın durmaz kanka.
Duruyor.
Videoyu dur.
Kanka videodum. Hiç kimse de gelmiyor ha.
Şu an kanka, kanka durumumuz iyi. Kötü yanımız şu, pompalım yok benim.
Buluruz ya.
Sonra da mermi yok, mermi sıkıntısı.
Aynen.
Ya bunlar, bunlar dışında hiçbir şeyimiz yok. Yedek zırhımız var.
Aynen.
Her şeyimiz var. Balıktan, Balıktan belki çıkartırız bir şeyler.
Kanka tam balık derken olta var burada. Hem balık tutma şeyi de var.
Burası olta yeri, burası balık yeri.
Kanka bir
Tamam kanka. Sakin ol.
Arkadaşlar bir de Midas balığı çıkıyormuş.
Midas balığı kalktı kanka ya. Sezondan sezona değişiyor.
Kalktı mı?
Kalktı evet.
Heh, keşke kalkmasaydı. Kanka gel A W P'yi al. Sen iyi kullanırsın.
İyi, iyi kullanıyorum da kullanmasına. Pompalı yokken A W P. Siyah hamsi be.
Ne?
Siyah hamsi.
Kanka gel.
Dur kanka.
Sen benden bayağı uzaksın.
Kanka, Kanka dur. dur. Aynı, Aynı şey olmasın.
Kanka biz az önce burada öldük.
Evet. Evet.
Bak tam da sen şuradaydın he.
Aynı, Aynı dejavu oluyor.
Falandın.
Sen de bana, bana pompalı lazım kanka. Sen de buldun.
Ben hiçbir şey bulamadım.
Kanka yedek zırhı var mı?
Kanka bir dakika. Ben bir geliyorum da şey e, yayını durduracağım. Arkadaşlar ben bir yayını durdurup hemen geliyorum. İki dakika.